Evet, Gizli Saklı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Akbaba lakaplı Yiğit bizlerle birlikte. Evet Yiğit, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, biraz heyecanlıyım. Ben böyle kamera karşısında çok iyi değilimdir de. Bakalım. Sen zorlamazsan eğer eğleniriz yani.
Olsun, hiçbir sıkıntı yok. Biz bizeyiz, rahat olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Evet, biraz bize kendini tanıtabilir misin?
Sakarya doğumluyum. Ee, ama çocukluğum, yani büyüme çağım, lise çağım İzmit'te geçti. Şimdi İzmitliyim derim. Kocaelispor severim. Üniversite okuyorum. Sanat tarihi öğrencisiyim hala. yedinci senem. Bitecek inşallah. Bir ara. Bitireceğiz. Öyle kısaca.
Evet. Bize Valhalla'dan bahsedebilir misin azıcık? Neden Valhalla?
Neden Valhalla? Ee, benim Çanakkale'ye geldiğimden beri e, bildiğim tek e, ka- kavram boyutuna erdi artık. Ee, bir aile gibi oldular bana burada. Ee, ailem benim burada buraya dördüncü sene, senemde geldiler. Bu süre zarfında ailem Valhalla oldu.
Peki, futbola ne zaman başladın ve bu sporu seçme nedenin nedir?
Ya herkesin tabii ki çocukluğunda, ya genelde erkek çocuklarına böyle bir spor zorlarlar ya hani ilkokul çağında. Futbolu seçtim. Kütahyaspor geçmişim var. Ee, oradan sonra Kocaelispor, en sonunda Valhalla F K bonservisimi aldı. Şimdi burada devam ediyorum.
Peki Valhalla Futbol Kulübü'nde oynamak nasıl bir duygu sence?
Her maçta bir heyecanla çıkıyorum aslında. Bir keyifli oluyor benim için. Ee, gol buluyorum. üç maçta dokuz gole ulaşmıştım.
Evet, gol krallığına da yavaş yavaş çıkıyorsun.
Ya yani önümüzde birkaç daha zorlamam lazım kendimi. Denemem daha, daha denemem lazım.
Daha çok maç var önümüzde.
Evet evet evet.
Evet.
Sezon uzun. Yaz sezonundayız biraz da.
Sezon uzun.
Çok sıcak, çok terliyorum oyun için. Oyun içinde rahatsız ediyor. Öyle.
Peki en sevdiğin futbol anını anlatabilir misin bize?
En sevdiğim futbol anım, ee, tamam. Doğan'ın golünü çalmıştım. Ama kasti olmadı o da. Yani sağ, sol çaprazdan iki dribbling yaptı. Şut çekti. Ben de o çok yorulmuştum artık. Ya çatlayacaktım yorgunluktan. Top out'a gidiyor zannettim. Kale çizgisinde ayağımla dokundum. Onu da atamıyordum. Top ayağımdan sekti. Burnuma çarptı, gol oldu. <laughs> Yani geri gidiyorum ama çok bilinçsiz şekilde Kaan vardı işte stoperde. Ee, burnumla gol attım lan <laughs> dedim falan böyle. <laughs> O da bana baktı, anlam veremedik. Öyle çok komik bir anı.
Evet, diğer röportajlarda da duymuştum bu anıyı.
Evet.
Anlatan futbolcular olmuştu. Evet, Valhalla Futbol Kulübü takım ruhu nasıl tanımlarsın bize takım ruhunu?
Takım ruhu Şeyde ligde görüyoruz işte yani birbirlerine maç içerisinde hakaret edenler var. E, maç sonunda kavga edenler var. Bizde böyle olmuyor. Tabii ki tartışıyoruz, konuşuyoruz vesaire ama kimse kimsenin kalbini kırmıyor, hevesini kırmıyor. Ee, bir dahaki maça tekrar güle oynaya, ne bir dahaki maçı hani bir sonraki güne güle oynaya devam ediyoruz yani. Bu da e, kardeşlik midir, aile midir? Siz ne, nasıl bir kavram içerisinde alırsanız o şekilde diyebilirim.
Peki antrenman rutinin var mı? Hangi özel hazırlıklarla çıkıyorsun antrenmana?
Ben genelde cips kola yapıyorum arkada. Öyle başlıyorum. Maçta da öyle oluyor. Sonra bir mide bulantısı gelince kapı beni değiştiriyor hemen.
Bir tıkanıyorsun maçlarda.
Yani bir evet, evet ama kola içmeden yapamıyorum.
<laughs>
Ben cipsi de taraftarlar sağ olsun orada yerken canım çekiyor.
Peki iki buçuk yerine bir litre denesem belki daha uzun sürer mi?
Abi o biraz şey ya, tutmuyor. Yani nasıl diyeyim?
Tutmuyor mu?
Tam o formumu yakalayamıyorum yani.
Peki takımda hangi futbolcu ya da futbolcular sana ilham veriyor?
Abi şöyle söyleyeyim, sol ayağıyla bir Semih, Kaptan Semih. Güzel top kesiyor içeri ortaları. Son maçta bir gol attım. Orada yine defanstan Atakan çok güzel bir orta kesmişti. Ben ben bana gelen ortalara bayılıyorum abi. Yani, aynen.
Evet, direkt kafa golü, direkt sektirmeden attığın.
Yani voley kalkmaya çalışırım. Bir şey yaparım. Benim olayım bu. Nöbetçi golcü diye varlar bana şeyden. Fırsatçı derler. Böyle severim.
Peki Valhalla Futbol Kulübü ile birlikte oynadığın en zorlu maç hangisi?
Aa, iki maçta yenilgi aldık şimdiye kadar. Farklı yenilgi aldık. Ama Doğan S K, F K bilemedim. Doğan S K benim için zorluydu. Ama yenemeyeceğimiz bir takım değil.
Peki hangi futbol becerilerin üzerinde özellikle çalışıyorsun?
Hmm, ben genelde boşa kaçmaya çalışırım. Benim insanlarla, yani tanımadığım insanlarla aram iyi olmaz yani. Rakip tanımı da tanımak istemiyorum takımı da. O yüzden yaklaşmıyorum. Boşa kaçıyorum. Golümü atıyorum.
Evet, az önce dediğim gibi nöbetçi.
Fırsat.
Evet, fırsatçı.
Tabii tabii yani böyle.
Güzel. Kendini sahada en iyi hangi mevkide hissediyorsun? Bunu diğer oyunculara da sordum. Bu Kapo'ya da mesaj olarak gidecek.
Şimdi şöyle, e, bunu takıma ilk geldiğim zamanlar, daha doğrusu maçlara ilk başladığımız zamanlar ben kaptana da söylemiştim. Benim o, futbola başlarken ilk mevkim stoper, libero idi. Daha sonrasında ileriye doğru oyun tarzımı sanırım beğendi kaptan. Forvet'te sabit kaldım.
İyiydi, mutluyum da aslında.
Şu an mevkimde mutluyum diyorsun yani.
Tabii tabii.
Herhangi bir isteğin yok.
Hı hı.
E, Valhalla Futbol Kulübü'nde takım arkadaşlarına nasıl bir ilişkin var?
Güzel bir ilişkim var. <laughs> Çünkü eğleniyoruz, güzel oluyor yani. Maçlar, maç esnasında da eğleniyoruz. Maçların arasında da yani maç nasıl anlatabilirim bunu? Ya dışarıda takılırken de bayağı keyif alıyoruz yani.
E, futbol dışında hobilerin veya ilgi alanların var mı?
Var, ben bilgisayar oyunu bağımlısıyım. Hani e, bana mesela okul mu deseler, oyun deseler şaka tabii o kadar değil. Ama oyunu çok fazla oynuyorum yani. Oyun ismi vermeyelim değil mi burada?
Yok, verebilirsin.
Verelim mi? Ben Valorant bağımlısıyım. Çok kötü bir şey. Ay, yapmayın abi.
Rankın ne?
Yücelik, Diamond arası gidip geliyorum yani.
Güzel. Sahada karşılaştığın en zorlu rakip takım.
Doğan. Doğan diyorum.
Genelde Doğan diyorsun o zaman.
Ama yenemeyeceğimiz bir rakip hiç kimse değil.
Değil diyorsun.
Hedefim Yetim F K. Onlara üç gol atmayı düşünüyorum ama bakalım.
Peki Valhalla Futbol Kulübü taraftarları hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar bizim canımız ciğerimiz yani. Onlar olmasa böyle kendimizi yalnız hissederdik galiba yani. Bilmiyorum. Böyle gol attığımızda da çıldırıyor ya. Hele, hele ki e, geçen bizim defanstan bir oyuncumuz Volkan hastalığı sebebiyle maça girememişti. Bir baktım taraftarların arasında onlar bir orada futbolcuyla bir bağ olmuşlar. Amigolu Volkan yaptı yani. Çok keyifliydi.
Peki şimdi gol krallığına doğru gidiyorsun.
Hı hı.
E, kariyerinde yani şu an attığın gollerin arasında en, yani bana göre en güzeli dediğin bir gol hangisi sence?
Son maçta attığım gol diye düşünüyorum onu. Çünkü altı pasın içerisinde ya altı pastan bile yani gol çizgisine bir metre kala kalecinin üzerinden aşırtma attım. Biraz benim için de çok ilginç oldu aslında yani.
Evet, kimse beklemiyordu.
Ayağıma dolandı.
Herkes.
Evet evet daha sonrasında e, rakip takım kalecisi Deniz Ege, onunla görüştük, konuştuk. O da şaşırmış yani. Çünkü bayağı bir değişik bir dik, dik, dikildi top. Yani bayağı.
Evet.
Öyle bir şey oldu.
Editörümüz koyar zaten o golü oraya.
Lütfen. Eyvah.
Valhalla Futbol Kulübü takım atmosferi nasıl buluyorsun?
Kulüp atmosferi. Kulüp atmosferi.
Yani mesela bu soyunma odası da olur, antrenmanlarda olur, maçta olur yani ya da maç dışında olur. Atmosfer.
Ya atmosfer e, yani dediğim gibi e, sürekli bir dostluk, sıkı bir dostlukla e, geçtiği için bu şeylerin hepsi. Hani nasıl anlatabilirim? Soyunma odasında neyse barda içerken de aynı. Barda içerken neyse saha içerisinde de aynı.
Keyifli.
Hiç değişmiyor diyorsun yani, hep aynı.
Yani tabii ki takımın sanırım en küçüğü benim. Yani beni hiç dışlamadılar bu zamana kadar.
Peki kulüpte yeni sezondan beklentilerin nelerdir?
Yeni sezon şöyle söyleyeyim. Bu sezon iyi bir yükselişe çıktık diye düşünüyorum bence. Yani e, kadro kadromuz da yeni transferlerimizle beraber oturdu. Önümüzdeki sezona şu ankinden daha da iyi çıkarız diye düşünüyorum yani. Şu anda çok iyi.
Valhalla Futbol Kulübü'ndeki takım arkadaşlarınızla en çok zaman geçirdiğiniz oyuncu kim ve neden?
Hmm. Kaptan Semih diyebilirim. Çünkü e, sürekli e, biliyorsunuz bizim kulübün bir de e, bir barı var, metal bar. Sürekli oraya takılıyorum. E, sürekli barında Kaptan Semih var. E, ben de ya, bara yakın yerlerde duruyorum. Yani orada daha çok onunla iletişim halindeyim. Öyle.
Futbol dışında hayatınızda size ilham veren kişiler kimlerdir?
Ya bu şey bir soru benim için. Ee, ben genelde kendime bir ilham kaynağı seçmem. Yani nasıl söyleyeyim? Ya, ya müzikle de uğraşıyorum. Bayağıdır aslında uğraşmıyorum da. Müzikten devam edecek olsaydı konu, e, orada birkaç isim söyleyebilirdim de genel itibariyle yani kendi hedeflerim doğrultusunda, yani kendime bir sınır belirlemeyip, bir idol belirlemeyip kendimi zorlamanın peşindeyim genelde.
İki. Valhalla Futbol Kulübü'nde olmaktan en çok neyi seviyorsun?
En çok dediğim gibi yani beni e, öz kardeşlerinden farksız bir yere koymaları beni mutlu ediyor.
Tamam. Şimdi kişisel sorulara geçiyorum. Sence takımda en komik oyuncu kim?
Takımdaki en komik oyuncu Volkan'ın böyle hal ve hareketleri çok komiğime gidiyor. Mesela böyle ileride atak yapıyoruz falan böyle. Top bende olmuyor, atıyorum Berk'te oluyor, Doğan'da oluyor. Bir gol kaçıyor. Arkaya bakıyorum, Volkan yerinde zıplıyor öyle havada. Hani durduk yere. Çok komik geliyor çocuk bana.
Peki en hızlı futbolcu kim?
Hmm, Tuna diyebilirim.
En iyi şut atan oyuncu?
Yani böyle sert şutlarla Tuna sanırım iyi vuruyor ya. Bir de sol ayak.
En, en iyi takım ruhuna sahip oyuncu kim?
En iyi takım ruhuna.
Bunu genelde herkes senden bahsetti.
Ya şöyle biraz benim şöyle söyleyeyim. Hmm, Fırsat yaratıp gol attığım için skoru yükseltiyoruz. Ee, skoru yükselttikçe takım ateşleniyor. Biraz bundan dolayı beni söylemiş olabilirler. Fakat ben Kaptan Semih diyorum. Yani yenilsek de oyunu bırakmıyor. Yensek de aynı şekilde devam ediyor.
Peki en iyi gol atan oyuncu kim?
Frikiklerle bayağı gol attı. Hatta yani spikeri falan da coşturmuştu. Özetlere izledik. Tuna ya galiba.
Peki en iyi pas veren oyuncu?
Çok aradayım ya. Ee, Kaptan Semih'le Doğan arasında gidip geliyorum yani.
Peki en iyi defans oyuncusu kim?
Şöyle söyleyeyim. E, defanstaki stoperler yani ikisi de çok çok iyi. Yeni transfer Atakan abi var. Atakan abi de çok iyi ama e, takımda sürekli oynadığım kişi yani lige katılmadan önceki takım arkadaşım da Kaptan Semih diyebilirim şu anda. Yani sürekli izlediğim için öyle diyebilirim yani.
Peki en iyi kaleci kim?
Bu çok zor bir soru. Şimdi Ömür de yeni transfer. Ee, onu da çok böyle izleyemedik ama bildiğim kadarıyla o da çok iyi. Yani hem tecrübe farkıyla hem de benim izlediğim kadarıyla Serbay abi derim yani de. Ömür de bayağı iyi ama.
Biri genç yetenek, biri tecrübe diyelim o zaman.
Kesinlikle evet evet.
En iyi çalım atan oyuncu?
Hmm. Doğan'dan yana düşündüm onu ben çünkü çalım atmak bir yere kadar. Yani çalım attıktan sonra topu bitirmen lazım. Yani pardon, bitirmemen lazım. Oyunu açman lazım. Doğan bu işi güzel yapıyor. Yani çalımını attıktan sonra pas yapıyor. Keza Berk abi de o şekilde. Doğan derim herhalde. Ya göbekte olduğu için daha rahat çalım pozisyonu.
Peki en iyi takım lideri kim?
Kaptan Semih.
En iyi kondisyonu olan oyuncu?
Ben demeyeceğim çünkü sürekli maçta eğiliyorum. <laughs> Ee, kondisyon mu? Kondisyon galiba Doğan ya.
En iyi taktik bilgisi olan oyuncu kim?
Bu bunun kişisel olarak bir isim veremem ya. Şöyle söyleyeyim. Herkes işini iyi yapıyor çünkü. Yani mesela birisi abi şunu yap dediği zaman hemen abi diyor. Tek de anlıyor onu, maç içerisinde yapıyor yani.
En iyi penaltı atan oyuncu?
Hmm, Doğan.
En iyi giyinen oyuncu?
Ya ben biraz böyle sokak tarzı severim aslında. Ee, bizim takımda sokak tarzına yakın en yakın kişi ben varım. Ama bir başkası soracak olursan ki bile Kaan diyebilirim ya.
Peki sana son sorumu soruyorum.
Hı.
Bize Valhalla'yı tanımlar mısın?
Vallahi bizim için, e, benim için her şeyden önce sıcak bir kitap. Ama öyle yani. Ee, abi kardeşliğin söyleyeyim. Ya ben mahallede büyümüş bir insanım. Hep abilerimle olmuş bir insanım. Kendi öz abim de var. Böyle alıştım. Buraya geldiğimde de bunu gördüm kulüpte.
Kaptandan takım arkadaşlarıma, teknik direktörümüze hepsi bana abilik yaptı. Bu iyi bir şey ya benim için. Çok önemli bir şey.
Peki.
Hı.
Bize katıldığın için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz Akbaba lakaplı Yiğit'ti. Yiğit, teşekkürler.